Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben radyoloji uzmanı Doçent Doktor Birnur Yılmaz. Bugün size koroner BT anjiyografi hakkında bilgiler vereceğim. Koroner kalp hastalıklarından ölüm, ölüme yol açan hastalıklar arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Koroner BT anjiyografi, kalp damarlarının bilgisayarlı tomografi ile ağrısız ve 10-12 saniye gibi çok kısa bir sürede görüntülenmesidir. En az 64 dedektörlü tomografi cihazları yüksek kalitede görüntüler elde edebilmektedir. Önce kalsiyum skorlaması yapılabilir ve koroner kalsiyum skorlanması 15 saniye gibi süren tek nefes tutulumunda damarlarda herhangi bir ilaç verilmeden yapılan bir görüntüleme yöntemi. Bu tetkikle kalp damarlarındaki damar sertliğinin kesin bir göstergesi olan kalsiyum birikimlerinin varlığı ve miktarı saptanmaktadır. Kalp damarlarında erken dönemde saptanan kalsiyum birikimleri başlangıç halindeki damar sertliğini gösterir ve alınan önlemlerle damar sertliğinin gelişiminin ilerlemesi durdurulabilir veya geriletebilir. Teknik açıdan bakıldığında BT koroner anjiyografi hasta uyanık iken ve 10-12 saniye süreyle nefesini tutarken yapılır. Hastaya toplar damardan iyot bazlı kontrast madde verilir. BT koroner anjiyografinin uygulanabileceği durumlar şunlardır. Kalp damarlarında darlık oluşturan aterosklerotik plakların tespiti ve darlık derecelerinin değerlendirilmesi, şikayeti olmayan ancak risk altındaki hastaların kontrolü, bypass ameliyatları sırasında kullanılan damarların, balon ile açılan veya stent takılan damarların kontrolü koroner BT anjiyografi ile yapılır. Koroner arter anatomisinin incelenmesiyle anomalilerin ve normal olarak kabul edilen anatomik değişkenliklerin gösterilmesi sağlanmaktadır. Koroner anjiyografi için yüksek risk taşıyan hastalarda koroner arterlerin değerlendirilmesi sağlanmaktadır. Kateter anjiyografide kesin bir karar verilemeyen hastalarda da ya da başarısız olan durumlarda tamamlayıcı bilgilerin elde edilmesinde kullanılmaktadır. Artık flat panel sistemleriyle çok daha yüksek uzaysal ve zamansal çözünürlüğe sahip görüntüler elde edilebilecek ve tanısal amaçlı yapılan kateter anjiyografi işlemleri yerini bu baş döndürücü teknolojiye bırakacaktır.